Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle Popkin orada bir virüs sebebiyle bizim evrene geldi.
Ne Popkin'i lan, ruhun gemisi.
İşte ruhun gemisi o yüzden bizim evrene geldi. Ve burada işte isyan bizim ülkede de bizim senaryoda da isyan çıkartan birisi vardı. O da buydu arkadaşlar. O yüzden bunlar böyle toplandı ve ona işkence yapacaklar şimdi arkadaşlar.
Ama arkadaşlar sadece işkence değil. Ayrıca bu bölümde savaş da olabilir, bir şey de olabilir. Sonra yani bence ilk vuruşu bizim asker yapsın.
Yani Allah bilir hocam yani. Okey, bu mu?
Evet.
Arka ah. Ne haber? İyi misin?
İyiyim oğlum.
Al bakayım.
Ben uçan tekme atacağım. Sık oğlum kuzen.
Uş, ne güzel.
Ben kıça tekme. Yumruğu çak. Sık ulan. Sıksana lan, sıksana. Ulan sıksana, namlunun ucunda bok mu var? <laughs> Ne? Vay ya, uçan tekme. Sıksana. Hopam. Uçan yumruk.
Onun <laughs> nasıl da dur.
Boşuna demediler lan. Fotosunu alak.
Aldım zaten.
Bu da benden.
Uy, koptu. Oy uşağım, ne diyorsun?
Al lan bunu. En büyük Beşiktaş.
Ya hak.
Kardeş bir dakika dur, sıkmayı bir bırakır mısın kuzen?
Ne oldu?
Ya kardeş sen hangi takımlısın?
He.
Hayır yok kuzen, seni demiyorum ya. İşkence yaptığımız adamı.
Ben mi? Fenerliyim abi.
Ezik Fenerbahçe. Siyah beyaz Beşiktaş.
Bir dakika, biz buradan çıksak mı?
Gel çıksak mı?
Çünkü herkese bir immortin basalım. Çünkü burada bir nükleer patlaması olacak. Adam Fenerli ya.
Doğru, evet, adam Fenerbahçe olduğu için bir olursa nükleer bomba olur.
Şu...
Adam Fenerbahçeli olduğu için yani ezik.
Agalar ben de Fenerliyim he.
Ha kardeş sen de mi Fenerliydin? Boş ver, boş ver, boş ver. Boş ver yani, sen de Fenerliyse boş ver oğlum, boş ver. Yani iyi Fenerli vardır, kötü Fenerli vardır. Bu kötü Fenerli.
O zaman C4'ü patlatacak mı ilk önce?
Ama kuzen sen hangi takımlıydın?
Ben mi?
Evet.
Oğlum ben yürekten cimbomluyum kardeş.
Ha 5 yedirmiştik. 5 yermiştiniz ya.
Sus lan.
5 yemek. Kara kartalım.
Hem. Oğlum, biz mal mıyız acaba?
Niye almayız?
Tamam, iyi, güzel, hoş.
Abi ben öldüm be ya.
Bak hiç kimse kara bulanmamış ama. Dur ben şu bir yaşıyor mu bakalım ya.
Abi benim kolum. Adam bence ölmüştür ya. Adam radyasyonu götten doğmalar yüzünden ölmüştür. Bak kalp atmıyor.
Evet. Şu sana da bakalım. Şuna da.
Ya ben niye öleyim oğlum?
Ne bileyim, mental sağlığın bozulmuş zaten senin.
Ne mental sağlığı bozulması.
Bu da yaşıyor. İyi, güzel, hoş. Ama bizimkinin kalbi, hepinizin kalbi burada değil. Hepinizin kalbi güzel. Hep yer yerinde. Ama bizimkinin kalbi neden kaymış?
Bakın size ne getirdim.
Neden bizimkinin
Sakın dökmeyin.
Aşağıya inebilir miyim? Kalbi neden kaymış?
Aşağı inelim.
De arkadaşlar, devamı part 2'de, haberiniz olsun.
Evet arkadaşlar.